Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Bursa Karacabey Kurşunlu mahallesindeyiz arkadaşlar. Bugün tatilimize buradan başladık. Devam ediyoruz. Ee, bugün tatilimizin ilk günü size Bursa e, Karacabey Kurşunlu sahilini göstermek istedim arkadaşlar. Burası yirmi kilometre boyunca koylarla dolu. Süper kuma, kumla, kumsallıklarla, kumlar, incecik kumu var. Ama işte yosun var. Ee, bugün burayı keşfettik arkadaşlar. Bu akşam burada kalacağız. Burada kaldıktan sonra e, Erdek'e devam edeceğiz. Bu akşam buralıyız. Size burayı biraz göstereyim arkadaşlar. Hatta Elif'i göstereyim. Elif, ne yapıyorsun?
Çay içiyorum.
Çay dök de içelim bari.
Sen de mi? Haydi bakalım.
Nasıl, beğendin mi burayı?
Güzel.
Çok güzel. Sadece yosun var.
Denizi yosunlu ama konaklamak için güzel. Arkamız orman. Önümüz deniz. Çayımız var. Çocuklar yüzüyor. Çocuklar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Çekelim mi çocukları bir?
Çek bakalım.
Şöyle bir gezelim. Kumu çok güzel. İncecik. Elenmiş gibi. Her taraf temiz. Ormanı görüyorsunuz. Duş yerleri var. Şurada. Duş yeri. Soyunma kabini. <clears throat> Şurada da tuvaleti var. Engelli tuvaleti de var. Büyükşehir yapmış. Bursa Büyükşehir Belediyesi. Şurada çadırlar, arabada kalanlar falan var arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Koy koy devam ediyor arkadaşlar. Biz buraya dört beş koy gezerek en şey olarak, boş olarak, uygun olarak burayı bulduk. Çünkü tuvalet hemen yanımızda. Bizim arabamız da şurada.
Çocuklara bakalım. Ya çocuklar da gelmiş zaten. Çocuklara gidiyordum. Nazlıcan! Nasıl deniz?
Ne?
Nasıl deniz?
Çok iyi.
He, beğendin mi?
Evet.
Sıcak mı?
Ee, ılık.
Ilık. Hadi.
Ben şimdi yüzmeye gidiyorum. Görüşürüz.
Nasıl deniz Alican?
İyi, bayağı iyi.
He, üşüdün mü?
Yo.
He. Daha girecek misin? Nereye gidiyorsun?
Denize.
Ha, hadi bakayım. Git bakayım, bir dal bakayım, seni çekeyim.
Dalmıyorum ama sadece yüzebiliyorum.
Ha.
Biraz uzun. Deniz analarını şuraya koyayım.
Neden onu?
Buradan birazcık ileriye gidince kum var.
Hmm.
Deniz anası var ama çok yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir yer. Herkesin gelmesini isterim. İstanbul Anadolu yakasına biz geldik. üç yüz kilometre uzaklığında. İstanbul Anadolu yakasından Ataşehir'den geldik orası. üç yüz, üç yüz on sekiz mi? üç yüz yirmi kilometre falan işte. Öyle işte, çok beğendik burayı. Sadece yosun var. İşte yarın da başka yere gezeceğiz. Daha sonra size karavan tipi bir arabamı biraz karavana çevirdim. Güneş paneli aldım. Ee, şu an arabamda buzdolabı da çalışıyor. Çok güzel oldu. Yatmalık yer de yaptım. Böyle bir turne yapacağız. Bir beş on gün. Sizinle beraber bunu da paylaşacağım. Şimdilik devam ediyoruz arkadaşlar.
Değiştiriyorsunuz. Bu normal bir durum değil. Dolayısıyla her yıl altı tane oyuncu transferi yaptı. Trabzonspor şampiyon olduktan sonra iki yıl on bir tane oyuncu transfer etti. İnanabiliyor musunuz? Şampiyon artık on bir oyuncu mu transfer eder? Yani bu, bu normal bir durum değil. Dolayısıyla personel devamlılığı çok fazla olmadığı için transfere bağımlı kalıyorsunuz.
Mesut, aklıma ne geldi biliyor musun? Kavur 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 kavur.
E, kendi içinizdeki değerleri de çok fazla parlatamıyorsunuz. Yani dolayısıyla Türkiye'de maalesef kaos hali e, mevcut. Son, özellikle son dört beş yılda çok arttı bu. E, Ben açıkçası oyundan çok zevk aldığını söyleyemem yani bu açıdan baktığımızda. Ben Fenerbahçe'nin iki tane Senegal'li oyuncu getirdi. Solla e, e, Diouf'tu sanırım. Ben o oyuncuların nereye evrileceğini daha çok merak ediyorum.
Hı.
Yani onları tekrar satar mı, oyuncudan para kazanır mı? Arsenal çok yapardı bunu. Afrikalı oyuncuları getirip ve Avrupa piyasasına sunarlardı. Bunu Fransız, Fransızlar çok yapıyorlar. Dolayısıyla e, bir de o tür heyecanlı da bir yaşamadığımız için ben bu heyecanlı biraz bitirdik. Yani değişik bir ortama dönüştük. Yani ben eleştirmek için söylemiyorum ama e, biraz karşılıklı ilgiler yaratıyor açıkçası. Yani Türkiye'de karşılıklı ilgiler futbol. Yani karşılığı olmayan bir ilgilere dönüştü.
Hatırlar mısınız, Gençler Birliği Kulübü Başkanı rahmetli Cavcav yapardı. Afrika'dan hiç adı sanı duyulmamış yetenekli gençleri getirirdi ve bir sezon sonra e, tüm takımlara yani bir şekilde sanki bir Afrikalı genç futbolcu altyapısı oluşturup Gençler Birliği'nde Ankara'da satardı. O aklıma geldi siz söyleyince, Arsenal yapardı diye.
Ya Cemil Real Madrid'e sattı İlhan Cavcav. Jeremy, hatırlarsınız yirmi beş milyon tabii o civarlarda paraya sattı.
Değil mi? Doğru. Doğru. Tabii tabii. Hatırlarım.
Yani bu çok keyifli.
Bazcan.
Müthiş.
Ee, ama dediğim gibi yani biraz e, son dört beş yıldır ya biraz şeyden de oldu. E, Icardi ve Osimhen ardı ardı gelip direkt şampiyonlukta katkı sundu Galatasaray'a.
Abim gelmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, sonra e, bu yıldız e, tozu artık e, vazgeçilmez oldu. Yani artık takımlar buna çok önem veriyorlar. Yani günün sonunda Fenerbahçe için bence eleyebileceği bir rakip Feyenoord. Hatta e, ön elemeye yani bu tura geçer Playoff'ta da e, sanırım Brown veya işte Benfica e, o takımlardan biri geçecek. Yani Fenerbahçe daha ne istiyor bilmiyorum ama bunları geçmesi lazım artık. Yani Fenerbahçe
Peki şöyle, bugün hangi yazar hatırlamıyorum ama e, Twitter'ı şöyle dolaşırken program öncesi e, hatırlayamayacağım değerli spor yazarımız ismini ama şu anda mevcut kadronun düşünülünce En-Nesyri'nin bile gitme ihtimali konuşuluyor bu aralar.
Evet, birinci günümüzde ne yemeği yapıyoruz Elif?
Yani Feyenoord'da
Patates.
Patates mi?
Patates.
Türlü mü? Patates mi?
şey aldı.
Menemen, patates gibi değişik bir şey.
İşte iki hafta diyelim. E, mevcut kadroyla yani şu anda hazırlık maçlarında takip ediyoruz.
İki tane patates var. Beş tane domates var.
İşte Cenk oynuyor. Ee, bilmiyorum yani.
Bir tane soğan var.
E,
İşte yapacağız bir şeyler.
Ya ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Çok zor olduğunu düşünmüyorum. Feyenoord'da Fenerbahçe kadrosu bir kadro değil. Yani hatta Fenerbahçe kadrosu mevcut kadrosu gelişti. Bence transferler geç yapıldı. E, transferler geç kalındı. Ali Koç'un ciddi bir başarısızlığı var. Bunlar ayrı bir konu.
Hı hı.
E, evet transfer eksiklikler var ama yani bir şunu söylemeye çalıştım. Ne zaman teknik adam yeteneğini göreceğiz o zaman? Yani teknik adamlar da burada devreye girsinler artık. Yani e, bazen de oyuncuların, teknik adamların sonuçlara ihtiyacı oluyor ya. E, bu şart söylemem yani. Eksiklik var ama Fenerbahçe'nin kadrosu Bu kadar e, futbol için berbat bir kadro değil. Bence geçebilir. Yani İrfan Can, Fred, e, işte kimler bence yetişecek e, muhtemelen. E, Oosterwolde, e, Diego, yani Diego, e, yani En-Nesyri hala forvette. Yani Oğuz Aydın, Man, yani o kadar ben çok, yani çok değer hissettiriyoruz kendi takımımız oyuncularımız. O kadar takımda değil. Yani teknik adamların buradan e, bu yeniyi doğru yapmalarını beklemek zorundayız.
Biraz altını kesmek lazım.
Yani teknik adamların e, dokunuşları lazım işte.
Alican ne yapıyorsun? Yoruldun mu? Bu akşam burada yatacaksın herhalde.
Vallahi güzel yer.
Ha. Karavanımızın ilk günü.
Ben de en önde yatacağım.
En önde mi yatacaksın?
Şurada.
Niye buraya çadır kuralım? Çadırda yatın. Ben çadırda yatarım, siz burada yatın. Ya kocaman yatak.
Ben burayı salmam.
Siz
Çok güzel yer.
Hı. Ha, koy yap tabii.
Biz abimle burada yatarız.
Baksana pamuk.
Siz de çadırda yatarsınız. Karavan gibi yer.
Hı. Evet.
Büyük çadırda mı?
Soyunma kabinimiz de var. Burada arkadaşlar. Nereden almıştın bunu Elif?
Kabini mi?
Decathlon'dan.
Hı hı.
Yime gelmişti.
Bim'de mi aldın? He, çok güzel, gayet güzel. Üstümüzü değiştirdik.
Decathlon galiba marka.
Aa, soğanlar oldu. Tüpümüz doluymuş. Ya bunu evde yapsam böyle güzel kokmuyor. Burada ama fıstık gibi kokuyor. Ben anlamadım onu. Burada
Aç olunca her şey güzel oluyor.
ya açlıkta değil ya, evde olsa bu tadı olmuyor işte. Vallahi evde olsa bu tadı olmuyor ya. Ezeyim böyle.
Evet.
Daha yumuşamadı ki. Soğuk daha. Arkadaşlar bu ara buzdolabımız da var. Güneş panelimiz. Bunu size daha sonra anlatacağım. Şöyle göstereyim size. Ortalık biraz dağınık, kusura bakmayın, denizden geldik. Buzdolabımız şu an çalışıyor. Hatta şöyle kapağını açayım, göstereyim size. Çalışıyor şu an, buz gibi eşyalar. Neyse fazla açmayalım. Güneş panelini kurduk. Güneş panelimiz de orada. Akümüz de altta bir yere gizledim. Engel olmayacak şekilde. Devam.
Tuz kaşıkta kaldı. Oh. Yeter mi o?
Yeter.
Biraz daha mı acı yapsak? Ama çocuklar yemez.
Yok, çocuklar yemez onu. Tamam.
Ne arıyor?
Bunu da koyduk. Bir şey aramıyorsun.
Şimdiden kokular güzel gelmeye başladı patates. Değil de şöyle domatesin kokusu çok güzel geliyor. Çok mu açık Elif?
Evet, biraz kısın.
Uh, nasıl ısınmış? Yeter mi?
Yeter.
Evet. Küp küp doğrandı patatesler. Başka ne koyacağım? Bu kadar.
Başka yok, bu kadar.
Al sana hemen yemek ya. İçine suyu almışız ha.
Ha. Ezeyim biraz. Patatesleri koyalım.
Süper oldu.
Hı. Başka bir şey koyacak mısın Elif?
Yo, bir tadına bakalım bakalım. Pişmişse kapatırız altını.
Bak bak. Nasıl olmuş?
Hmm.
Değil mi?
Hmm. Çok güzel olmuş. Bu kadar bu kadar
Yiyeceğim mi Nazcan?
Canım
ummamıştım.
Çok güzel olmuş.
çekti.
Altını kapatıyorum.
Canım çekti.
Hmm. Canım çekti diyor Nazcan bak. Birazdan yersin. Hem de köy ekmeğimiz var.
Al bakalım.
Oo, kapattı, hala kaynıyor.
Hmm.
Çok iyiydi.
Oh. Alican da yerdi mi Alican? Alican bu ne ya? iki saat yüzdün, yoruldun. Yol yorgunluğu.
Evet.
Hmm. Bak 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 bak. Of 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 of. Hem de
Çok güzel.
tabaklarımız da çok güzel, kamp tabaklarımız.
Hmm.
Hmm.
Sıcak ya bu.
Evet. Arkadaşlar böyle bir manzaraya karşı yemek düşünsene ya. Of of of, gün batımı.
Gün batımı var burada.
Hatta güneşi battığını gösteririm size. Vay be. Çok güzel bir görüntü ha. Gerçekten on numara bir ortam. Aslında bu saatte deniz daha güzel olur. Bak ortalık sakinledi. Elbiselerimizi de yıkadık. Deniz suyundan arındırdık. Devam. Çok güzel olacak. Dedik. Güzel bir tatil geçiyor. Arcan üstüne bir şey giyiyor. Serinledi hava artık.
Vay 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 vay, Elif Hanım döktürüyor. Oo, köy ekmeğimiz de var. Dolaptan çıkmış buz gibi.
Açılmıştır ya.
Hmm. Aşağıdaydı değil mi? Buzlukta değildi.
Yok.
Hmm.
Aşağıdaydı.
Süper. O tereyağımız bile var.
Hı.
Katmerimiz var.
Kuşburnu var.
Kuşburnumuz var. İşte bu araba toz yapmasa. Arkadaşlar burada herkes çadırı var. Öyle. Bu abi geldi yarım saat içinde iki çadırı kurdu. Benim de bu çadırdan var ama kurmayacağım. Çünkü niye diyeceksiniz? Burada geniş bir yatağımız var. Başlayalım mı?
Başlayabiliriz.
Arkadaşlar herkese afiyet olsun.
Herkese iyi seyirler. Bize afiyet olsun.
Hmm. Yarın bakalım nereye gideceğiz.
Ee,
Yarın sabah kahvaltımızı yaparız. Buradan çıkarız. Belki yol üstünde daha güzel bir yer bak buluruz.
koy koy gezeriz ya.
Orada dururuz. Olmazsa Erdek, Büyükova, Küçükova oralara bakarız.
Balıkesir.
Ya da Balıkesir bakarız işte.
Ha.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. Bakalım nereye gideceğiz.
Hadi bakalım.